Dünyanın değişik yerlerinden buraya uçaklar gelsin istiyorum. Kaya resimlerini, dirheleri, Melik Esed mezarlığını görmeye gelsin. Baykalesi, Kelat Sarayı, Zeynel Bey Medresesi, Taşköprü, Amerika'dan, İngiltere'den, Japonya'dan buraları görmeye gelsinler istiyorum. Ve turistleri burası çeker. Dünyanın her yerinden dağcılar gelsinler, Cilo Dağı'na çıksınlar, Sat Dağı'na tırmansınlar, yaylaları, mezraları görsünler istiyorum. Türkiye'den, dünyadan genç üniversite öğrencileri Hakkari Üniversitesi'nin TOKİ tarafından yakında inşa edilecek kampüsünde ilim tahsil etsin. İstiyorum ki Hakkari'nin de esnafı kazansın, tüccarı kazansın, Hakkari üretsin, şu andaki ihracatını daha da artırsın.
Hakkari şehri Yüksekova olarak değişsin. Çünkü Hakkari topografik yapı olarak bir şehir yapısında değil. Orayı nasıl şehir yapmışlar anlamak mümkün değil. Şırnak'a gidenleriniz var mı bilmem ama Şırnak'a şehir demek mümkün değil. O da Hakkari'nin adeta bir değişik durumu.